Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Duducuğum nasılsın? <gasps> Dudu hasta. Arkadaşlar ne olmuş bu Dudu'ya? Hemen doktora gidelim. Dudu ne yedin de böyle oldun? Pis şeyler yedin değil mi? Bazen yapıyor arkadaşlar Dudu. Pis şeyler yiyor. Dur. Cihazı çalıştıralım, bir karnına bakalım ne olmuş bakalım karnına, göbüşüne. Aa, top mu yutmuş? Top yutmuş arkadaşlar. Allah. Çıkartacağım şimdi Dudu, sen merak etme, hemen iyileşeceksin. Hemen. Hemen iyileşeceksin. İlaçlarını da vereceğim sana. Çok güzel tedavini olacaksın Duducuğum. Ne kadar ağrıyordur karnı arkadaşlar, Allah bilir. Tamam tamam halledeceğiz Dudu, sen merak etme. Bugün okula gidelim mi beraber Dudu? Ay çok şükür bitti. Tamam arkadaşlar bitti çok şükür. Şu kremden de karnına sürdük mü? İyi geldi değil mi? Rahatladı göbüşün. Ya. Yemek değil o, sakın yeme ha. Şimdi ilacı da yer bu arkadaşlar. Biliyorsunuz her şeyi yiyor zaten. Aa sabah oldu. Duducuğum. Tuvaletin mi var? İyi çişi var galiba. Tamam tamam. Banyoda elma yemiş arkadaşlar. Ne kadar iğrenç. Kocaman kakası var. Ellerini yıkar mısın hemen? Hemen ellerini sabunlayalım arkadaşlar. Tuvalete geçti, hastaneye gitti. Eller mutlaka sabunlanması lazım. Bıcı bıcı yapalım. Mis gibi kokalım. Mikroplar da aktı gitti. Şimdi yemek yiyebiliriz. Sana kiraz vereyim. Çok severim kirazı. Süt ve kurabiye istemiyorsun. Ne istiyorsun? Sandviç var mı sandviç? Al bir tane kruvasan ye. Yumurta yok mu arkadaşlar? Kahvaltıda yumurta yenir çünkü yeni uyandı daha. İşte yumurta. Artık koca bir dondurma yiyebilirsin bence. Afiyet olsun. Mutfağını toplayalım mı biraz? Duducuğum. Toplayalım bence. Tamam. Çok mutsuz görünüyorsun. Biraz da oyun oynayalım ama burası da çok çirkin. Arkadaşlar niye bu kadar pis bırakmış? Siz her şeyinizi topluyorsunuz. Çöpleri çöpe, oyuncakları oyuncak kutusuna değil mi? Öyle yapmıyorsunuz. Otur da oyun oynayacağız. Bir tane motor oyunu oynayalım önce. Yuhuu!
Ay yavaş. Yavaş, motorla bu kadar hızlı gidilmez. Yavaş. Allah. Pikniğe gidelim. Hep beraber eğlenelim. Allah. Olamaz ya. Çok fena kırdı kafasını bence bu sefer. Hala mutsuz arkadaşlar. Tamam tamam, bir oyun daha oynayalım o zaman. Onu mutlu edelim bugün. Bugün mutlu köpek günü olsun arkadaşlar. Ne oynayalım? Ne istersin? Bir tane şu sörf oyununu oynayalım. Tamam, sen merak etme, mutlu olacaksın. Taşlara dikkat edelim. Alttan dev bir balina geçti. Acaba köpek balığı mıydı, balina mıydı? Hızlandık. Hadi bakalım. Ay çok fena vurduk oraya ya. Kötü oldu arkadaşlar. Okula gidelim bugün arkadaşlar. Şimdi bu oyundan sonra okula gidelim mi? Okulda oyun oynayalım. Ay geçer diye düşünmüştüm oradan. Eyvah. Ay o taş mıydı? Taş olduğunu düşünemedim ben onun ya. Duba gibi duruyor. Neyse tamam tamam, önemli değil arkadaşlar. Yürü okula gidelim. Hala mutsuz görünüyorsun. Lütfen biraz mutlu olur musun? Aa, seni spa'ya da götürebilirim. Mutfak ışığını aç kapa. Hadi gel mutfağın ışığını açıp kapayıp para kazanalım. Yaşasın. Hala mutsuz ya. Para verdiler, bari para için mutlu olsaydın. Gel senin burnunu temizleyelim köpüşüm. Mumları yakalım, tütsümüzü yakalım, burnumuza bakalım. Kaç tane böcek var orada ya öyle? İyi. Heh, oh be. Şimdi arkadaşlar sümük gelmeden kaçıyoruz. Kaçın. Eyvah. Neyse burnu temiz oldu en azından zavallı hayvanın. Gel. Gel sana bir tane de şurada içecek hazırlayayım ben. Elma, çilek, portakal istemiyorum. Karpuz, bir de muz, kivi de istemiyorum. Başlıyoruz. Harika harika bir içecek yapıyoruz. Karpuz olsun arkadaşlar. Yaz gelsin, denize girelim, karpuz yiyelim ya.
Kocaman dev bir bardakta dev bir içecek. Üstüne de çilekli bir sos. Bir tane daha sos. Bir de çikolatalı sos olsun. Şekerlerimizi dökelim. O şeker, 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 şeker. Şemsiye. Bayrak. Çikolata. Pipet. Kiraz. Ananas. Kivi. Portakal. Marshmallow. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Oh! Afiyet olsun. Ay nasıl uludu, nasıl uludu. Gel. Gidiyoruz, yürü. Merhaba polis. Club. Okula gidiyorduk değil mi arkadaşlar biz? Okulumuz nerede? İşte okul. Merhaba arkadaşlar. Tahtayı silelim. Bak incele bir oradan mikropları. Nasıl zıpladı? Şuradan bakalım mı arkadaşlar ne yapabiliriz? Ay bu çok güzelmiş. Aa kitap okuyor. Ben okuma yazma bildiğini bilmiyordum. Aferin sana. Bu nasıl? 1, 2.
Oh.
Hop nasıl takla attı. Bu nasıl? 2 kere çarpıp yukarı çek diyor. Oo ne güzel zıplıyor. Bak şuraya gel. Hop ne güzel takla attı. Ne güzel yürüdü. Havlama nasılmış?
Oho.
Heh, öyle işte. Hayır bu değil bu. Heh. Ay ne güzel yapıyor. Şunu susturalım. Hii, çiçek gitti ama başkası geliyormuş, tamam. Bu nasıl yatıyor mu?
Oho.
Bak böyle böyle. Heh. Ay ne kadar minnoş. Çok tatlış arkadaşlar. Bayılıyorum Dudu'ya. Duducuğum yürü hadi. Gel bir de spor salonuna bakalım. Hii, kocaman bir pırt yaptı arkadaşlar. Hadi bakalım. Ay beceremedik, bir dakika.
Aferin sana Duducuğum. Eyvah. Bak böyle şuradaki resimdeki gibi kaslı bir köpek olmak için yapıyoruz bunu. Tamam gel biraz da şunu da çalışalım. Patates çuvalı gibi düşme lütfen. İyi yaşa. Ya bir dakika düşme hemen. Hay Allah. Beceremedik arkadaşlar. Yürüyüşe devam edelim. Belki mantar falan görür iksir yaparız. Gel arkadaşımızın evine geçelim. Merhaba komşu. Nasılsın? Oo, buzdolabın çok güzel bir desen. Hiçbir şey bırakmadın mı ya sen Dudu için? Arkadaşlar bu komşumuz hiçbir şey bırakmamış bize sağ olsun. Hiçbir şey yok. Üzgünüm. Hoşça kal komşu. Merhabalar. Herkese merhaba. Hop. Tuvaleti burası. Hadi yat şurada dinlen kulübende. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.